Photoshop'ta bir resme basit olarak tipografik çalışma nasıl yapılır? Hep birlikte inceleyelim. Öncelikle çalışma sayfamızda bir adet PNG formatında resim var ve yazımız var. Burada yapacağımız işlem bu yazıyı biberin üzerine tipografik bir şekilde tasarlayacağız. Bunun için adım adım gidelim. Yazımızı seçtikten sonra sağ tuş Convert Smart Object, yani akıllı objeye döndürmemiz gerekiyor. Çünkü üzerinde değişiklik yapacağımız için bozulmaması gerekiyor. Convert Smart Object dedikten sonra yazımızı resmimizin üzerine nasıl görünmesini istiyorsak o şekilde yerleştireceğiz. Yazımız seçiliyken Ctrl T diyoruz. Üzerine yerleştireceğiz. Burada büyüklüğünü kendiniz dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Nasıl görünmesini istiyorsanız o şekilde büyüklüğünü ayarladıktan sonra sağ tuş Warp dedikten sonra yukarıda grid kısmı var. Burada default'ta kalabilir. Diğer ayarlarına da tıklayarak dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İnce ayarları bu şekilde verebilirsiniz. Default'ta normal. Öncelikle sağdan soldan çekiştirerek biberimizin üzerine oturtuyoruz. Bazı yerlerde ince ayar vermek isterseniz yukarıdan grid kısmından, ızgara kısmından 3x3'ü seçebilirsiniz. Mesela noktalar oluştuktan sonra şuralarda küçük ayarlar yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Gördüğünüz gibi yazıyı oturttuktan sonra Enter diyoruz. Bu şekilde görünecek. Ardından katmanlarda bibere tıklayıp Ctrl J diyerek veya alt tuşuna basılı tutarak sürükleyip bırakıp bir kopyasını oluşturduk. Ctrl J kısa yolu kopyalamanın. Katmanlardan birini yazının üzerine gönderdik. Sağ tuş Create Clipping Mask diyoruz. Maskelemenin kısa yolu alt tuşuna basılı tutarak şu biberin alt kısmına gelirseniz, yani iki katman arasına geldiğiniz zaman yukarıdaki katmanı alta maskele şeklinde veya sağ tuş Release Clipping Mask diyebilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Maskeleme işlemini yaptık. Ardından alt katmandaki biberi seçtikten sonra alt tuşuna basarak şu alttaki maskeleme simgesine bir kere tıklıyoruz. Alt tuşuna basılı tutarak bir kere tıkladık. Gördüğünüz gibi. Şimdi tersine maskeleme yaptığımız için gördüğünüz gibi burası siyah görünüyor. Buranın siyah olması demek o seçtiğimiz bir katmanın görünmemesi anlamına geliyor. Biz bu maske kısmı seçiliyken fırçamızı seçip boyamız da beyaz seçiliyken görünmesini istediğimiz alanları beyaza boyadığımız zaman o alanları göster demek oluyor.
Gördüğünüz gibi kalan üst kısımları görünmesini istediğiniz yerleri beyaza boyayarak bu şekilde görünmesini sağlayabilirsiniz. Evet, işlem bu kadar. Şu kısımlarda taşmalar var. Oraları da yazıyı seçerek Ctrl T tekrar sağ tuş Warp diyorum. Oraları da içeri doğru sürükleyerek Enter dedikten sonra evet, gördüğünüz gibi işlem bu kadar. Bunu tasarım çalışmalarınıza kullanabilirsiniz. Gayet güzel bir özellik. Eğer gölge eklemek isterseniz yeni bir katman oluşturun. Ardından fırçamızı seçip klavye alt tuşuna basılı tutarak mouse'un sağ tuşuyla burada hardness kısmını 0 yapıyoruz. Katman seçili, boş katman seçili. Boş bir yere bir kere tıkladıktan sonra Ctrl T diyorum. Shift'e basılı tutarak buradan büyüklüğünü ayarladıktan sonra Ctrl T diyerek Shift'e basılı tutarak buradan sündürme yapabiliyorsunuz. Katmanlardan opacity'yi düşürdükten sonra gördüğünüz gibi gölgelik hazır. Gölgelik de bu şekilde. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip paylaşırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.